Genel Merkez M K üyesi İnsan Hakları Bölge Koordinatörümüz Sayın Gerçek Tekin, Milletvekillerimiz Sayın Faruk Kılıç ve Sayın Muhammed Adak, İl Başkanımız Sayın Mehmet Uğur. Bayraklar, Bayraklar.
Ticaretin, turizmin, üretimin ve lojistiğin merkez üslerinden biri olma yolunda hızlı bir şekilde ilerliyor. Terörün olmadığı yerde kıymetli kardeşlerim, coğrafya kader değil. Bağlantı yollarında ilçelerimizin önemli eksiklikleri de söz konusu. Bunları çok iyi biliyoruz. Önemli ihracat noktalarında hem demir yolları hem de karayolları kapsamında ulaştırma altyapısının iyileştirilmesi gerekmektedir. Gelecek vizyonunda etki yaratacak projeleri planlamak amacıyla bu işlerin uzmanı Sayın Ulaştırma ve Altyapı Bakanımızı Abdülkadir Uraloğlu'nu Mardin'e davet ettik. Şu an, şu an aramızda bulunan Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Abdülkadir Uraloğlu'na da sağ olsun bizleri kırmayarak Mardin'e gelerek şehrimize devam eden ve yakın zamanda hayata geçecek yatırımların için, yatırımlar için desteklerini veriyorlar. Kendilerine huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum.
İndirdik. İnşallah iki yüz yirmi beş kilometre hızdaki hızlı trenimizi de önümüzdeki aylarda test sürüşleri için raylara indireceğiz. Nerede? Sakarya'da yapıyoruz. Ve bunu sizin yetiştirdiğiniz, kardeşlerimizin, analarımızın, bacılarımızın yetiştirdiği Türk mühendisler yapıyor. Kadınından erkeğe. Allah razı olsun sizlerden. Böyle evlatlar yetiştirdiniz. Yatırım programını aldık bunu ve e, yatırım programında inşallah önümüzdeki süreçte bunun ihalesini gerçekleştireceğiz. Tabi burada Tarihi İpek Yolu var. Tarihi İpek Yolu'nu geçmişte bölünmüş yol haline getirmiştik. Şimdi de orada bazı iyileştirmeleri yapıyoruz. Ama diğer taraftan da Şanlıurfa'ya kadar gelmiş olan bölünmüş yolu biz ta Ovaköy'e kadar da otoyolu düzeltiyorum. E, otoyolu Şanlıurfa'dan Ovaköy'e kadar da projesini hazırladık. İnşallah uzatmış olacağız. Tabii bu bir bütünün küçük bir parçası. Niye? Kalkınma Yolu projesinden bahsetmek istiyorum. Ovaköy'den esasında girip Basra limanından çıkan, Basra Körfezi'nden çıkan bir proje biz çalışıyoruz. bin iki yüz kilometre demir yolu ve otoyolu. Dört tane ülke bunun üzerinde çalışıyoruz. Türkiye, Irak, Birleşik Arap Emirlikleri bitirmişiz. Mardin, Diyarbakır, Kızıltepe, Nusaybin, Mardin, Kızıltepe gibi ve mevcut Midyat şehir geçişi ve bağlantı yollarını bitirdik. Altı tane de devam eden karayolu projemiz var. Onlara bir taraftan da devam edeceğiz. İşte Kızıltepe şehir geçişi Ceylan, Kızıl, Kızıltepe Ceylanpınar yolu gibi bu projelerimize de inşallah devam etmiş olacağız. Bakın havalimanında bizim iki bin ikide on dokuz bin olan yolcu sayımız geçen sene yedi yüz altmış sekiz bine çıktı. Bu sene de yedi yüz bine yaklaştı. İnşallah sekiz yüz bin civarında e, sezonu kapatmış olacağız ve daha da fazlasını biz Mardin'imize e, bütün ilçeleriyle beraber e, turisti getirmiş olacağız havaalanımız sayesinde. Orada elbette yurt içi uçuşları için de gümrük e, alanını da oluşturmuştuk. Onu faaliyete geçirmiştik. Değerli bakanım, valimiz, milletvekillerimiz, il başkanımız hepsiyle beraber koordine ederek Ticaret Bakanımız sağ olsun e, oradaki işlemleri bitirmişti. Tabii Mardin'e gelince e, bana yakından sorulacak olan sorular noktasında da neredeyiz? Onlar soruldu. Gün boyu da sorulacak. Öncelikle çok önemli bir gündemi olan Mardin Çevre Yolu. Tabii Mardin Çevre Yolu büyük bir proje. Dört taraftan Mardin'i kuşaklayan. Biz yaptığımız istişarelerde öncelikle Diyarbakır Kızıltepe arasındaki yaklaşık on iki on üç kilometrelik kesimi yatırım programına alalım, orayı bitirelim diye düşündük ve onu yatırım programına sunduk. İnşallah Cumhurbaşkanımızın imzasından, onayından sonra onun da ihalesini yıl içerisinde, önümüzdeki yıl içerisinde yapmayı planlıyoruz. Arkasından da ikinci öncelik olarak yine Batman yoluna kadar olan kuzey tarafını da inşallah beraberce planlamamıza almış olacağız. Yine Mardin Havalimanı'ndan Kızıltepe'ye kadar gidişte dört tane nokta var. Trafiğin sıkıştığı. Gelirken heyetimizle beraber de gerekli incelemeleri yaptık. Karayolları Genel Müdürlüğü'ndeki arkadaşlarımız kafa yoruyor, netleştirerek inşallah o kavşaklara da çözüm üretmiş olacağız. Ben e, tekrar Mardin'de bulunuyor olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Bütün hemşehrilerimize buradan basın mensuplarımızın aracılığıyla hürmetlerimizi gönderiyoruz.
Meclisimizi gerçekleştirdik. Kıymetli Bakanımızın katılımıyla. Burada özellikle Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı olarak kadın istihdamının artırılmasına yönelik çalışmalarımız hakkında e, Hazirun'u bilgilendirdik. Bunun yanında sizler de şahit oluyorsunuz. Özellikle Kültür Yolu Festivali nedeniyle ve daha sonraki tüm icraatlerde Mardin'imizde inanılmaz bir e, turizm mevsimi yaşanıyor. E, tabii sektörlerde e, bugün işsizlik verileri açıklandı. Sizler de yakından takip ediyorsunuz. Geçen aya göre sıfır virgül iki puan azalarak yüzde sekiz virgül beş oldu işsizlik oranımız. Bu da elbette merkezlerinden biri olacak ki bu süreçte de istihdamımız artarken Mardin'deki işsizlik oranımız da gittikçe düşüyor. Bu açıdan bizim için sevindirici gelişmeler, ancak bunlarla da yetinmiyoruz. Özellikle gençlerimizin istihdama Kıymetli basın mensupları, ben de kıymetli Bakanıma, Ulaştırma Altyapı Bakanımız Abdülkadir Uraloğlu'na huzurlarınıza çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Gerçekten Midyat, e, Mardin yolu e, özellikle turizmin döneminin çok yoğun olduğu dönemlerde kullanılan bir yol. Burada emeği geçen e, şu an e, işçi kardeşlerimizin, mühendislerimizin, kıymetli genel müdürlerimizin hepsine teşekkür ediyorum huzurlarınıza. Allah razı olsun. E, dünyanın hiçbir yerinde bu kadar kaliteli bir yol.